Evet, şimdi e, otelden çıktık. E, gölün ortasına geldik. Aracımızla. Aracımız burada. E, gün doğumunu izleyeceğiz. Şu an botlarımızı da giydik böyle. Çünkü ıslak yani şey, herhalde bir altı yedi santimlik bir su tabakası var. İçeride böyle bir delik var. Şöyle bir tuz parçası kopardım deliğin oradan. Şimdi diğer araçlar da geldi. Burada karşıda, e, şu tarafta da yine arka tarafta bizim bu turla gelen arkadaşlar hepsi. Evet, şu an güneş doğdu aslında ama bulutlardan do- dolayı göremiyoruz. Ee, üşüdük ya bayağı. Dışarıda bekliyoruz bir yaklaşık yarım saattir. Ee, yani güneş gelince hava inanılmaz ısınıyor. Güneş gidince inanılmaz soğuyor yani. Güneş faktörü gerçekten burada havayı inanılmaz etkiliyor. Şurada da flamingolar gelmiş bir birkaç tane. Şu anda güneş de tam olarak kendini gösterdi sonunda. Daha hala buradayız. Birkaç fotoğraf pozu deniyoruz böyle yansımayla birlikte. Evet, şimdi e, o sulu alandan ayrıldık. Şeye geldik. Dakar Bolivya'nın olduğu kısma geldik. E, şimdi burada Dakar Bolivya. Neden Dakar Bolivya? Aslında Dakar Paris'ten başlayıp Dakar'da, Senegal'de biten bir şey yarışma işte. E, Araba yarışı işte motosiklet falan. Fakat galiba iki bin on beş yılında e, Afrika'daki işte bazı ülkelerdeki işte bu güvenlik sıkıntısından dolayı buraya taşımışlar. E, ve Bolivya ile Şili arasında yapmışlar. O yüzden böyle bir hatırası var buranın. Evet, şimdi de bu karşıda bir otel var. Orada kahvaltı yapacağız. Aynı zamanda bayrakların olduğu bir bölüm var ileride. Oraya gidiyoruz. Evet, şimdi bayrakların olduğu yere geldik. Hemen bakalım. Bizim bayraklar nerede? O Türk bayrağını gördüm, evet. Burada. Birisi getirip takmış. Şimdi kahvaltı yapacağımız yere gidiyoruz. İçeriye. Bir de içeriye bakalım ne var ne yok. Burası da tamamen tuz. Tuzdan yapılmış yani duvarlar falan her şey. Böyle küçük masalar var. Ee, insanlar işte burada kahvaltı yapıyor. Ee, bizim de masamız burası. Kahvaltıyı burada yapacağız. Yeah, I think we should. Bayağı bir yer var yani. Herkesin masası işte, gelen tur grupları, herkes bir masaya oturuyor. Kahvaltısını yapıyor. Şunlar çok iyi değil mi ya? <laughs> Tuzdan böyle yapmışlar. Yine bir lama heykeli var burada. Yine tuzdan yapılmış hepsi. Gayet güzel ya, hoş bir yer yani. Şimdi burada dışarıda da e, flamingo heykelleri yapılmış. Yine tuzdan hepsi. Gayet hoş. Şimdi biraz şeyle ilgili de bilgi vereyim. Bu e, tuz gölü aslında tuz düzlüğü olarak geçiyor. Salt Flat. E, dünyanın en büyük e, tuz havzasına sahip bölgesi. Hani hatta Google Maps'i açtığında e, uydulardan bile gözüküyor böyle bembeyaz. E, ve e, aslında birçok mineral falan da varmış. Özellikle bu alt tabakasında e, lityum e, rezervleri falan varmış. E, zaten Bolivya'da lityum rezervlerinin yüzde yirmisinden fazlasını falan bulunduruyormuş dünyadaki toplam. E, aynı zamanda burası yani öyle bir yani uçsuz bucaksız bir alan gibi. E, ve o kadar düz ki hatta bu e, uyduların kalibrasyonu yapılırken bu alan kullanılıyormuş. O çok düz olduğu için e, ve aynı zamanda tabii Çok yüksek de e, yani irtifada yaklaşık yani üç bin ile dört bin metre arası falan, yani üç bin beş yüz falan diye hatırlıyorum. O yüzden hani e, nem de çok düşük ve e, genelde gökyüzü de hep açık. E, yani müthiş bir yer ya. Şeyle de konuşuyorduk. E, rehberimize sordum ne kadar hani e, derin falan diye. Yani tuz blokları iki yüz metre derinliğe kadar iniyormuş yani en derin noktasında. Zaten o yüzden bu etraftaki işte inşaat alanları, işte evlerin, evlerin yapımında o tuz blokları kullanılıyormuş. Ee, zaten buradaki işte şeyler de, oteller falan da hepsi e, tuzdan yapılmış. Yani gerçekten benim beklentimin çok üzerinde ya. Gerçekten ben hani buraya gelmeyi istiyordum zaten. Seyahatimin hani en e, böyle merakla beklediğim e, kısımlarından biriydi burası. Ve gerçekten de e, hani beklediğime değdi. Geldiğime değdi yani buraya. E, bayağı güzel. Özellikle turla birlikte farklı yerleri gördük. E, yani hem doğası Bolivya'nın işte farklı farklı yani çöl ortamı, işte dağlar, işte göller, işte yabani hayat e, falan ilginç bir tecrübe oldu. Hani bence hani yapılması, yani hayatta hani bir kere yapılması gereken, hani bulunması gereken yerlerden biri ya gerçekten. Ee, ve geldiğim için mutluyum yani buraya. Ee, bakalım şimdi seyahat devam edecek. Ee, Bolivya'nın farklı şehirlerine doğru yol, yol alacağım. Evet, şimdi kahvaltımızı yaptık. Ee, şimdi buradan ayrılıyoruz. Ee, böyle hurda trenlerinin olduğu bir yer varmış. E, tren mezarlığı diye geçiyor. Oraya gideceğiz birazdan. Şimdi gölün ortasında bir yere geldik. Tuz düzlüğünün. Yani uçsuz bucaksız gerçekten şöyle bakıyorsun. İnanılmaz. Şimdi fotoğraf çekimlerimiz devam ediyor. Tur rehberimiz yattı yere. Dinozorla falan fotoğraf çekindik. Böyle değişik pozlar. Gayet hoş oldu. <laughs> Evet, şimdi çekimlerimizi tamamladık. Harika videolar, fotoğraflar oldu gerçekten. Müthiş bir deneyim oldu. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Evet, şimdi Colchani'nin e, merkezine geldik. Burada bir turistik bölge var. Böyle bir e, otobüs gibi bir şey var. Bakalım hediyelik eşya satan yerler falan. Şimdi az önce şurada e, dolar değiş şey yaptım da bozdurdum da e, şu anda kur e, on buçuktan bozdu, yani bir dolar on buçuk Boliviano. E, normalde işte devletin belirlediği kur altı nokta sekiz falan, işte yediye yakın ama burada on buçuktan bozdum. Hatta daha yüksek bozan yerler de varmış ama paraya, nakite ihtiyacım olduğu için bozdum burada. Şimdi burada şu teyzelerin kıyafetleri çok iyi ya, yerel kıyafetleri. Çok tatlı değil mi ya? Baksana şunlara. Pıtı pıtı gidiyor, bir de tatlı falan herhalde dağıtıyor. Bayağı da kalın giyiniyorlar ama yani. Gündüz tabii hava şey yani sıcak yani şu anda bayağı bildiğin kısa kolluyla falan durursun yani. Ama teyzeler bayağı kalın giyiniyorlar. Şimdi buraya geldik, şeyler var. Şu saltenas diye e, empanadaya benzen, benzeyen şeyleri var. E, hamur işi içi böyle. Ama daha çok e, ya içinde tavuk oluyormuş ya da etli oluyormuş o yüzden. Evet, şu anda geldiğimiz nokta tren mezarlığı. Şu bölüm. Şimdi orayı gezeceğiz biraz. Evet, şimdi burada bir harita var. İşte e, tren mezarlığının olduğu kısmı gösteriyor. Burası da işte bu bölgenin haritası. Bizim başladığımız yer şu San Pedro'dan başladık. Böyle yukarıya doğru geldik. İşte bu göllerin olduğu yerden. Daha sonrasında geyserlerin olduğu yere geldik. Oradan da ilk kaldığımız yer o küçük kasabanın olduğu Villamar. Devamında da yine buradan devam ettik. San Cristobal ikinci günde Uyuni'ye geldik. Şu anda da bulunduğumuz yer e, işte tren mezarlığı diye geçen bölge. E, aslında bu bölgenin tarihi e, şurayla ilintili. Potosi denilen kısımla. Orada e, Bolivya tarihinin en büyük e, gümüş madenini e, ne sahipmiş e, Potosi şehri.
Özellikle bin beş yüzlü yıllardan itibaren o İspanyol İmparatorluğu'na e, oradan gümüş akıyormuş yani. O gümüşü, çıkan gümüşü işte bu e, şey e, limana götürmek için de işte bu trenler kullanılıyormuş. E, tabii bu bin sekiz yüzlerde falan filan, daha öncesinde büyük ihtimal lamalar falan kullanılıyormuş yani. E, öyle yani. Şimdi tren rayı hala duruyor aslında ama kullanımda değil anladığım kadarıyla. Şimdi bu kısımda galiba lokomotif lokomotif hurdaları var. Diğer kısımlar daha vagon kısımları galiba. Evet, şimdi trenin üstüne çıktım şöyle bir bakayım diye. Ne var ne yok, şöyle bir de etrafı gözleyelim. Yani hurdalık yani, başka bir şey değil. Şimdi arabayı şuraya park ettik biz, şu ileride. Orada da öğle yemeğini yiyeceğiz. Devamında da turu bitiriyoruz. Bu kısımda da bir herhalde geleneksel Bolivya müziği. Şimdi şu aşağı tarafta da salıncak var. Sallanıyorlar. Şurada bir video klip, şu an kızlar da oynamaya başladı. Elbiseler falan filan çok iyi ya. It's amazing. The heels, the skirt, like chiquita.
Hello, chiquita. Hello, chiquita. Arriba, arriba las manos, arriba, arriba, arriba. Eso, eso. Eso, eso. Ya baile, baile.
Bolivia. Hoy les toca cantar esta canción con las auténticas.
Mentiroso te voy a decir yo. Amiga, tú. Mentiroso te voy a decir yo. Más movida, más movida. Sonría, sonría, sonría. Has cumplido las promesas que me hiciste. Coquete, coquete. Mentiroso te voy a decir yo. Mentiroso te voy a decir yo. Porque tú no has cumplido las promesas que me hiciste. Cuando ella te dio
Gracias, gracias amigos. Elemanlar, elemanlar bizi dans ederken görünce geldiler, siz de gelin dans edin. Beraber dans ettik, güzel oldu. <laughs> Geleneksel Bolivya dansı. Şimdi yemek yiyeceğimiz yere geldik. Öğle yemeğini yiyoruz. Menüde ne var bilmiyorum ama mekan güzel yani, şöyle göstereyim. Şimdi Uyuni'ye geldik. Ee, turu tamamlayacağız birazdan. Şurada bir şey var. Döviz bürosu var. Oraya gittik. Orada değiştirdim. Ee, dolar on üç nokta bir dedi. Öbür tarafta on buçuktu. Keşke değiştirmeseydim ama yapacak bir şey yok. Evet, şimdi terminale geldik. Ayrılıyoruz. Ee, Sandro'ya da, da vedalaştık falan. Şimdi arkadaşlarla beraber e, terminale gidip bakacağım. Nereye bilet var ona göre karar vereceğim. Henüz karar vermedim nereye gideceğimi. Evet, şimdi terminaldeyim. Az önce biletimi satın aldım. Ee, Potosi şehrine gidiyorum. O e, gümüş madeninin, e, Bolivya'daki en büyük gümüş madeninin olduğu şehir. Ee, birazdan üç gibi işte. Saat şu an iki buçuk üç gibi gideceğiz. dört saatlik bir yolculuk. kırk Bolivianos aldım. Yani yaklaşık ne kadar yapıyor? dört Amerikan doları.